Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Gusion oynuyorum. Niye böyle giriş yaptım ben de bilmiyorum. Garip. Giriş yapmıyordum ben hani sözde. Neyse girdik. Şimdi e, rakipte Granger var. Öyle hani aldık, Gus oynuyoruz. Best Q'lar falan yine havada uçuşacak. Deneme kartı açtım bu arada. Legend deneme kartım varmış. Bir tane kullandım, hemen geldim. Tabi oğlum, başka ne yapacağız? Ee, şimdi hemen şunu bir alalım. Ormanlara dönelim. Evet, ben artık Gusion'u iyi oynayamıyorum. <laughs> Böyle bir sıkıntımız var. Sıralı da oynayamıyorum. Bir kulüpte iyi oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Kulüpte de zaten ne M M R veriyor ne oran veriyor. Bunlar bastı. Buradan bir tur çıkın. Adamlar feci geldi ya. Şuradan bir Q tuttursak. Küçük ormanı çalmışlar mı? Tamam, sorun yok. beş kişi orman alıyoruz, ne güzel. Yo, sekiz kişi falanız galiba. Aha. Kaldır havaya. Hadi be, bir tane daha vuraydık git ona. Oğlum bu nasıl maç başlangıcı? Evet işte böyle oynuyor oluyor işte. Ne yapayım arkadaşlar yani, ne yapabilirim? Daha oyun başı beş kişi Bloom'a geliyorlar adamlar. T R unvanını kaldırmak lazım. <laughs> Sapık herifler ya. Neyse şu kaplumbağaya bir tur girelim, toplansana. Hemen seri bir alalım bunu. Lancelot yukarıda. Kaplumbağayı aldım, Mia ölmezsin. Mia çık oradan. Mia öldü. Allah'a emanet. Evet şimdi hemen Q'yu tutturalım. Bu arada şizofren gibi hissediyorum kendimi. Böyle gece gündüz video başlatıyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Bakıyorum olmuyor. Kapatıyorum, sonra kendi kendime diyorum oğlum ben ne yaptım diyorum. YouTuber'lık zor iş arkadaşlar. Tabi YouTuber olsaydım. Abone olun lan. Videoyu beğenin. Zor bir şey mi? Abone olun harbi. Evet gir oraya. Bence o Q tuttu ama neyse. Hep monton hep. Francolar arka tarafa çapa atar, önündeki beni tutar. Ben Q atarım, adamın içinden geçer. Uuu, Granger base atamıyor.
Ranger'ı kessek on numara olacak. Şunu bir gir. Gel, gel bana tik tik. Aa bu düştü. Lance buraya gelip bence dener. Denemesi lazım. Denemeyecek de. Oha. Tamam yine temiz kiralık ya. Şunu da alayım ben buradan gideyim. Çok güzel gold aldım ben. Ben alacağımı aldım. Rızkımı yedim ben çıkarım. Baba bir kötü oynadım oraya. Bir kötü oynadım öf. <laughs> Hani resmen kör ettim ama neyse. Toplan gel buraya. Şunu hemen alalım. Hmm, Gatot görüş veriyor. Oo. Tamam bozuldu güzel. Bir orada bir şeyler oldu. Q kaçırdım. beş kişi arasından geçti. <laughs> Neyse güzel güzel. Çaktırmayın baba. Görmediniz onu. Hiç kimse görmedi bak aramızda. beş kişi arasından Q geçti oğlum. Daha ne olacak? Geri çekilmek yok. Teslim olmak yok. Kagura var ya. Artık yok arkadaşlar. Geldim. Evet otomatik attım gördüğünüz gibi. Belki Monton benden daha iyi Q atıyordur diye ama Monton da çalışmıyormuş. Şu farmı da çalalım. Şimdik. Aha. Gene otomatik attım. <laughs> Ne yapalım oraya? Girsem tek atar mıyım? Tekledim ama ben buradan çıkamayacağım ya. Mia. Mia. Farm. Kanka farmı güzel aldın bu arada. Word. Farmı alman çok mantıklı. Çünkü ben orada ölüyorum. Mia'nın farm alması lazım. Mia'nın farm alması önemli. Şimdi Tigreal'i izliyoruz. Bir sıçra bir ulti. İttirip ulti atsam bile ikisini kestirirdin Tigreal. Yapacak bir şey yok abi. Üstte ya Hylos'a gitmezler zaten. Üste dönecek fight'ta. Adam nasıl benle eşitlendi oğlum ya. Saçmalama ya. Harbi saçmalamayın ya. Nasıl bu kadar hızlı öne geçebilirsiniz abi? Bir defa öldüm ya. Bir defa lan bir defa. Tigreal tut artık.
Heh, güzel. Al burayı da. Hayır, sekiz tane kilim var adamla aynı golda geldik abi. Nasıl olabiliyor ya? Vur. Alalım bunu serice. Neyse güzel. Granger, Granger bak şimdi bak. Bak hareket izle. Cool hareket yapacağım size şimdi. Babacı gördünüz mü? Q kaçırmadım. Bak Q'yu elimle attım, nasıl tutturdum. Bu kadar basit aslında yani. Şu oyunu otomatik atmayacaksın abi. Garanti kazanırsınız. Bu kadar basit. <laughs> Evet, Mia'yı orada parçaladılar ama ortadan ikiye böldüler Mia'yı. Bak şimdi üç, iki, bir. Bye bye. Merhaba. Oğlum sen nesin? Oha. yetmiş beş. Aha. Dodge. Oğlum. Oğlum. Aa! Kaçtım ben oradan ya. O kadar iyi oynadım ben. Bir çay molası. Birinden kaçıyorum, bir diğeri kafama şey atıyor. Ondan kaçıyorum, diğeri geliyor ulti atıyor. Diğerinden kaçıyorum, diğeri geliyor ulti atıyor. Diğerinden kaçıyorum, diğeri geliyor ulti atıyor. Diğerinden kaçıyorum, bir daha ulti yiyorum. Çok iyi. <sighs> Ah Mia ah. Ah Mia ah. Bana böyle gank gelecekler. Bu kadar geri düşürecekler. Ben oynayamayacağım. Ha bu ölmez ya. Biz vurdukça canı doluyor bunun. Öldü. Öldü ama adama üç tane double attım.
Ama smite yok ki zaten. Nasıl yapacağız, gir. Kagura varmış otun içinde. Kagura varmış. Abi kaybedeceğiz biz bu oyunu. Biz bunu kazanamayız zaten. Bak on beş kill var, tamam mı? on üçü bende, iki tane de asistim var zaten. Beni çıkart, oyun yok. Yani yok. Direkt yok. Bak gerçekten yok. Takımda ne hasar vuran var ne bir şey. Bak görüyor musun bak. Mia dakikalardır ölüyor. bir yedi oynuyor ya. Adam bir yedi ya. O Lord'u babayı çalarız. Bu arada Mia dört yüz yıldız kasmış arkadaşlar. dört yıldız. dört yüz yıldız kasmış ya. Adamlar. Bizim Lord almamız lazım. Tigreal öldü ya. Güzel tuttu da. Çok uzaktayım. Kardeşim hiç bilmiyoruz oraya ulti atacağını ya. Hiç tahmin edemem. Granger Red'ime doğru gitmiş olabilir mi? Yok. Bir saniye şuraya bir Q bırakayım. Gözükmüyor bu zaten Lord'un içindeyken Q. Oo. Hayır çık geri. Şu mide şöyle bir şey yapacağım. Mid açılsın diye. O farmlar kazanır. Çıkamadım. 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 Stun attı bana son saniye. Bana son saniye stun attı Carmilla. Carmilla stun attı bana. Ah yok ya, kazanamayız. Yok. Yok abi bak görüyorsunuz mu? Niye? Kazanamıyorum bak, hani bu benim oyunculuğumla falan alakası yok abi. Kazanılmıyor, olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Olmayınca olmuyor abi. Ne kadar da çabalasam olmuyor. Niye biliyor musun? Lord alamıyorum çünkü. Alamıyorum, giremiyoruz ya. Mia hanımefendi gelecek de vuracak Lord'a inşallah. Yok. Yok abi yok. Bak ben Granger'ı o kadar gittim düşürdüm. Aşağıya geldi, bir de aşağıda kestim. Hala A D C difiyoruz lan. Hala lan hala ya.
Nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Nasıl olabilir abi? Nasıl ölebiliyorsun Mia bu kadar ya? Nasıl ya? Gerçekten söylüyorum, nasıl? Bak desem ki Tigreal tuttu ben kill aldım, alakası yok. Hepsini solo böyle kestim ya. Yazık. Tigreal de oynamıyor abi. Şuna bak. Şuna bak. Bak görüyor musun? Bak her şeyi yedim ya. Her şeyi aldım. Bak neredesiniz? Ne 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 yapıyorsunuz ya? Nerede ne yapıyorsunuz? Her şeyi yedim. <laughs> Her şeyi yedim ya. Her şeyi ya. Her şeyi yedim ya. Her şeyi yedim ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Neredesiniz ya? Tamam Lord aldınız da bir tane bir iş yapın be artık. Bir tane lan, bir tane ya. Bir tane iş yapın ya lütfen. Lütfen bir tane iş yapın. Şuna bak. Tigreal tut. Tigreal ilk defa iş yaptı. Yalan olmasın, Tigreal ilk defa iş yaptı ama gene de Carmilla'nın gelip kafama oradan kış kuşa başa gel kış yapması çıldırtıyor beni. Beni çıldırtıyor beni. Çıldırtıyor beni. Kazanamayacağımız ki. Kazanamayacağız abi. Nereye kazanıyoruz? Daha zırt delme alacak Mia'mız. Of.
Takımın bir kule yıktı.
Ah şu insanlar. Bu evrende bile kana ve güce tapıyor. Adalet kılıcını da almışım da bir tane benim stadyum almam lazım. Lancelot da tank kasmış. Çaldım. Lord var, Lord. Lord'u almamız lazım. Lord'u almamız şart. Lord'u alsak zor tutarlar. Ama giremiyoruz. Tigreal. Tigreal nerede? Bizi bağlamışlar birbirimize. Tam biz de hasar vuralım. Nasıl yetti? Smite'le kestim adamı da.
Gatot burada bir yerde base atıyor. Bak öldüm ben şimdi. Bu stun atacak. Gatot ult atacak.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ya kardeşim git git. Eee? Ee ne oldu şimdi? He? He ne oldu? He tülübam ya. Ne oldu ne oldu? Ne oldu lan? Hoşaf.
Takımın lordu katletti.
Ne oldu? Hadi bakayım. Hadi ne oldu? Ben şimdi size bir de cool bir hareket yapayım da siz aklınız başınıza gelsin. Bekleyin. Size şimdi ben bir de cool hareket yapacağım. Bekleyin. Dur, item alacak kadar param olsun lan. iki bin dört yüz. Tamam. Sat bunu büyüden. Bak şimdi ben size ne yapıyorum, izleyin. İzle izle chat izle. Yap hareketini. İzle şimdi. Zhonya kombosu nasıl yapılır izle. Gir oraya.
Takımın bir kule yıktı.
Yaşamaya hakkı yok.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Yaptım, güzel yaptım da. Beni aradan çok güzel çıkardı adam ya. Beş arasından geldi benim kafama atladı oğlum. Geldi benim kafama atladı adam. Aa öldü. Allah'tan farm yok. Oyun bitecek yoksa. Biz burada da kazanamadıysak daha da kazanamayız gibi ya. Üstteki farm'a ulaşırsa oyun bitecek. Bir ara ulti atmasaydım iyiydi.
Nerede sorun ne? Çık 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 çık. Carmilla geldi, çık. Gitme. Öleceğiz. Hadi hayır. Yapma. Baba yapma ya. Güzel hasar vurdum. Bayağı güzel hasar vurdum hem de. Lancelot farmlardan seke seke oynamayı öğrenecek şimdi. Bunlar bence bir lord denerler ya. Gatot gene farm tutuyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Of. Hadi oğlum bu farmlar oyunu bitirir he. Oyun bitti. <laughs> Ya Mia. Mia sen şaka gibi bir şeysin ya. Tigreal dön base'e, base at. Tigreal base at. <sighs> Mia sınanmak için yollanmış bize var ya, sınıyor bizi. Hala Gato'da düz vuruş atıyor orada. Abi dön az bekle, midden dön git kuleye vur oyunu bitir. Yok. Adam illa gidecek. Bodoslama saldıracak ya. Koş dik koş. Yetişiriz belki, koş. Canlar o kadar yüksek değil mi? Hasarlar o kadar yüksek değil. Çık. Çık geri çık. Çık geri. Lancelot'tan nasıl çalayım ki ben onu? Daha aslında kazanamayız biz bu oyunu.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Arkalasam bunları.
Gerçi unutturmayacağım.
Kagura! Kagura! Kagura sen otun içinde miydin? Abi beş kişi yanından geçti senin. Senin beş kişi yanından geçti Kagura. <laughs> Yok oğlum yok ya. Vallahi tek hedef sensin. Billahi tek hedef sensin ya. Başka hiç kimse değil. Sen kaybetmeye mahkumsun. Hadi bakalım. Bitti oyun. Bu tutamazlar. Gatot kaça parçalayacak bizimkileri. Mia Lord.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bir tane daha farm doyuyor.
Buraya kadar. Üst kuleniz saldırı altında.
Bitti oyun. Bitmedi hala. dokuz saniye oğlum. Sokma o farmı. <laughs> Ciddi olamazsın ya. Ya abi yok ya. Gerçekten yok ya. Hakkım ya. Hakkım ya. Gerçekten hakkımdı ya. Ciddi olamazsın ya. Yeter, ben bıktım usandım ya. Vallahi bıktım usandım ya. Nasıl kazanayım ki? Bak sonra beni bağlıyorlar abi. Diyor ki adam Gus oynayamıyor diyor sonra ya. Bu benim suçum mu ya? Benim nerede suçum var? Nerede? Nerede? Benim en ufak bir suçum yok ki ya. Yok yok. A D C yüzüne kaybediyorum ya. A D C yüzüne kaybediyorum ya. Artık çıldırmanın eşiğine geldim abi. A D C yap bir şey yap. Bir şey yap ya. Bir tane ya. Bir tane. En ufak bir şey yap ya. Yok yazık. Vallahi yazık ya.